...yaptığını. Yeter artık Allah'ım. Sakın böyle bir şey yapayım deme. Ona dokunmayacaksın. Uzak duracaksın Azade Hanım. Neden? O... ...Baran Karabin karısı. Seni seviyorum biliyorum. Seni seviyorum, biliyorum. ...seni seviyorum görüyor musun? Gönlümün umudusun... ...umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu... ...senle olsam bir ömür boyu... ...seni seviyorum, biliyorum ben... ...seni seviyorum. Seni seviyorum, biliyor musun? Seni seviyorum, görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onursun. Güler boyu, geceler boyu. Sen olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum. Ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle Hem ömürde hem ölümde Ben seni seviyorum Sen sevsen de sevmesen de Gönlüme gelmesen de Ben seni seviyorum Yüreğimde saklı kuvvetin Hem ömürde hem de, Ben seni seviyorum Sen sevsen de sevmesen de Gönlüme gelmesen de Ben seni seviyorum Seni seviyorum biliyor musun? Seni seviyorum görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onursun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum.